Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir telefon tutacağı yapacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi öncelikle şu köşeden tutup şöyle katlıyoruz. Şimdi ters çevirip şurayı da katlıyoruz. Şimdi burayı keseceğiz.
Üç.
Evet arkadaşlar, parçayı kestik. Şimdi bu parça işimize yaramayacak. Şuraya koyuyoruz. Şimdi burayı açıyoruz. Bu kenardan şu kenara kadar katlıyoruz. Şimdi bu orta çizgiden keseceğiz. Evet arkadaşlar, kestik. Bu iki parçada da yapılabilir. Birini kenara koyuyoruz. Bu parçayı bu ortada bir çizgi oluşturacak şekilde bu kenardan bu kenara katlıyoruz. Şimdi açıyoruz geri. Orta çizgiyi baz alarak şu uçtan şöyle katlıyoruz. Öbür köşeyi de aynı şekilde. Arkadaşlar burayı geri açacağız. Şimdi ters şekilde katlayacağız bu uçtan şuraya. Şimdi buraları açıyoruz. Şöyle ters çevirip şuraları şöyle bakıyoruz. Şuralara yapıştırıcı sürüyoruz ki bunlar ayrılmasın. Arkadaşlar yapıştırdık. Şimdi ters çevirip yine aynı şekilde ama şöyle içine sokuyoruz. Şuradan şöyle katlıyoruz. Değişik şekilde olacak. Burayı şöyle büküyoruz. Orada bir çizgi var zaten. O çizgiden büküyoruz. Burayı geri açıyoruz. Şimdi şu ucu, şurada bir çizgi var. Şuraya kadar katlıyoruz. Ucu oraya değecek şekilde. Şimdi buraya da yapıştırıcı süreceğiz ki ayrılmasın. Evet arkadaşlar, katladık. Şimdi şuradan şöyle birazcık katlıyoruz. Ve bitti. Son görünümü bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.